Rüyada uçurumdan atlamak, rüya yorumcuları tarafından değişik şekillerde yapılabilmektedir. Bu yorumlardan bir tanesi atlayan kişinin hayatında bazı kayıplar olduğu ile ilgilidir veya rüya sahibi bir yenilgi almış anlamına gelir. Genel anlamda umutların tükenmesi ve kötü düşünceler yüzünden karamsarlığa düşme şeklinde yorumlanan bir rüyadır. Eğer siz de böyle bir rüya gördüyseniz Allah'tan umudunuzu kesmemeli, sabırlı olmalı ve pes etmemelisiniz anlamına gelir. Rüyada uçurumun kenarında olduğunu görmek. Rüyada uçurumun kenarında olduğunu görmek, rüyayı gören kişinin gerçek hayatında var olan bazı tehlikeli olaylar ile ilgilidir. Bu nedenle rüya sahibi için bir uyarı olarak anlaşılabilir. Bir başka yorum ise dünya nimetlerine aldanıp öbür tarafı unutarak hareket etmeye, bununla beraber günahlar işlendiğini anlatmaktadır. Rüya sahibi uçurumun kenarından eğer ayrıldığını gördüyse hayatında yaptığı hata ve yanlışlardan vazgeçecek ve pişman olacak diye yorulur. Rüyada çok derin bir uçurum görmek. Rüyada çok derin bir uçurum görmek, rüya sahibinin hayatında çok güçlü ve düzenbaz bir düşmanın olduğunu anlatır. Bu derin uçurumdan düştüğünü gören kişi, hilekar insanın tuzağına düşecek diye de yorulmaktadır. Veyahut uçurumdan ayrılıp gittiğinizi görürseniz hilekar olan bu düşman size zarar veremeyecek demektir. Rüyada uçurumdan yukarı doğru tırmanmak. Rüyada uçurumdan yukarı doğru tırmanmak, kişinin yaşadığı tüm sıkıntıları sona erdireceğine yorulur. Veyahut da rüya sahibinin düşmanlarını yendiğini, maddi manevi tüm dertlerini sona erdirdiğini, engelleri bir bir aşacağını anlatmaktadır.